Beratımızı sen ver, affeyle ya Rabbi bizi. Beratımızı sen ver, affeyle ya Rabbi bizi. Günahlara pişmanız.
Berat veya beraet kelimesinin sözlük anlamı temize çıkmak, kurtulmak demektir. Berat, kurtuluş vesikası anlamına da gelmektedir. Berat gecesi Şaban ayının on beşinci gecesi yani on dördüncü günü ile on beşinci günü arasındaki gece yani bu gecedir. Tefsirlerde Kur'an-ı Kerim'in levh-i mahfuza yani ezeli ve ebedi olmuş ve olacak her şeyin Allah-u Teala'nın indinde yazılı olduğu kitaba bu gece indirildiği bildirilmektedir. Daha sonra yirmi üç sene zarfında muhtelif yerlerde ve zamanlarda Peygamberimize nazil olmuştur. Ayet-i kerimede mealen apaçık olan kitaba andolsun ki biz onu yani Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Elbette biz insanları uyarmaktayız buyruluyor. Her sene Berat gecesinde o senede olacak işler, ameller, rızıklar, eceller, ömürler, hastalıklar, ölüm sebepleri, yükselmeler, alçalmalar, zelzele ve buna benzer meydana gelecek şeyler yani her şey levh-i mahfuzda yazılır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gece çok ibadet, çok dua ederdi. Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Bir gece Peygamberimiz yatağından kalktı. Abdest aldı, namaza durdu. Uzunca bir namaz kıldı. Secdede o kadar çok kaldı ki ben vefat etmiş olabileceğini düşündüm. Elimi mübarek ayağına dokundurdum. Hareket ettiklerini görünce sevindim. Namaz bitince sordum. Ne kadar çok secdede kaldınız? Hayatınızdan endişe etmeye başlamıştım. Hayırdır, hiç sizi böyle görmemiştim dedim. Buyurdu ki, Ya Ayşe, bu gecenin hangi gece olduğunu biliyor musun? Bu gece Şaban ayının on beşinci gecesi olan Berat Kandili gecesidir. Bu gece ameller Yüce Rabbimize arz olunur. Gelecek sene içinde kimin rızkının ne kadar olduğunu açıklayan liste Mikail aleyhisselama verilir. Öleceklerin listesi Azrail aleyhisselama teslim edilir buyurdu. Bu konuda hadis-i şeriflerden bazıları şöyledir. Berat gecesi göklerin kapıları açılır. Melekler müminlere müjde verir ve ibadete teşvik ederler. Ramazan'dan sonra en faziletli oruç Şaban ayında tutulan oruçtur. Şaban ayında üç gün oruç tutana Hak Teâlâ cennette bir yer hazırlar. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Berat gecesi, Cuma gecesi, Ramazan ve Kurban Bayramı gecesi.
Allah Teala Şaban ayının on beşinci gecesinde rahmetiyle tecelli ederek kendisine şirk koşan ve Müslüman kardeşine kin güdenler hariç herkesi affeder. Şaban'ın on beşinci gecesini, yani bu gece, ibadetle, gündüzünü de, yani yarını, oruçla geçirin. O gece Allah-u Teala buyurur ki, af isteyen yok mu? Affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Dertli yok mu? Sıhhat, afiyet vereyim. Ne isteyen varsa istesin, vereyim. Bu hal sabaha kadar devam eder. Şaban ayının on beşinci gecesi rahmeti ilahi dünyayı kaplar. Herkes affolur. Ancak haksız yere Müslümanlara düşmanlık besleyen ve Allah-u Teala'ya ortak koşan mağfiret olunmaz. Cebrail Aleyhisselam gelip kalk namaz kıl ve dua et. Bu gece Şaban ayının on beşinci gecesidir dedi. Bu geceyi ihya edenleri Allah-u Teala affeder. Yalnız müşrik, büyücü, falcı, cimri, kinci, müşahin yani bidat ehli, içkici, faizci ve zaniyi yani zina edeni affetmez. Allah-u Teala Şaban'ın yarısının yani Berat gecesinde dünya semasına tecelli eder. Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kıllarından daha çok kimsenin günahlarını affeder. Salih akrabayı terk eden, ana babaya asi olan Berat gecesi affa kavuşamaz diye hadis-i şeriflerde buyuruldu. İçki içmek, cimrilik, kin gütmek gibi günahları işleyen kafir olmaz. İmanı düzgünse günahlarının cezasını çektikten sonra cennete girer. Sevapları günahlarından daha çok gelirse cehenneme girmeden de cennete gider. Hazreti Ayşe validemiz buyuruyor ki, Resulullah'ın hiçbir ayda Şaban ayından daha çok oruç tuttuğunu görmedim. Bazen Şaban ayının tamamını oruçla geçirirdi. Yine bir gün Hazreti Ayşe validemiz, Ya Resulallah, Allah-u Teala seni günah işlemekten muhafaza buyurduğu halde neden Berat gecesinde çok ibadet ettin diye sordu. Cevabında buyurdu ki, şükreden kul olmayayım mı? Bu yıl içinde doğacak her çocuk bu gece deftere geçirilir. Bu yıl içinde öleceklerin isimleri bu gece özel deftere yazılır. Bu gece herkesin rızkı tertip olunur. Bu gece herkesin amelleri Allah-u Teala'ya arz olunur buyurdu. Hasan-ı Basri Hazretleri Şaban'ın on beşinci günü sanki mezardan çıkmış gibi yüzü çok solgun görülürdü. Bu üzüntünün sebebini sorduklarında buyurdu ki, İlmi yakin ile biliyorum ki günahım vardır. Günahım affedilmezse, sevaplarım da kabul edilmezse halim nice olur diye korkumdan benzim sararıyor.
İmam-ı Rabbani Hazretlerinin hanımı bir berat gecesinde, "Efendim, bu gece ecellerin ve amellerin takdir edildiği gecedir. Kim bilir Allahu Teala kimin defterine ölecek ve kimin defterine yaşayacak diye kaydetti" deyince İmam-ı Rabbani Hazretleri, "Niçin tereddüt ve şüphe ile söylüyorsun? Ya isminin dünyada yaşayacaklar sayfasından silindiğini görenin hali nice olur?" buyurur ve o sene vefat eder. Yine bir hadis-i şerifte buyuruldu ki, Berat gecesini ganimet fırsat biliniz. Çünkü belli bir gecedir. Şaban'ın on beşinci gecesidir. Kadir gecesi çok büyük ise de hangi gece olduğu belli değildir. Bu gece çok ibadet yapınız. Yoksa kıyamet günü pişman olursunuz. Bu gece güneş battıktan sonra Rabbimiz rahmetiyle dünya semasına nüzul eder ve buyurur ki, Mağfiret isteyen yok mu? Onu affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Onu rızıklandırayım. Hasta olan veya bir belaya uğrayan yok mu? Ona şifa ve afiyet vereyim. Şunu isteyen yok mu? Bunu isteyen yok mu? Kullarımın dileklerini vereyim. Bu ilahi nida fecre kadar devam eder. Ona açılan eller hele böyle gecelerde boş dönmez. Çok tövbe edelim, dua edelim. Dargınlar barışmalı, büyüklerimizin ve sevdiklerimizin kandillerini tebrik etmeliyiz ve dualarını almalıyız. Son Berat gecesini de geride bıraktığımızda buradan geçen senenin listesinde adımızın ölecekler listesinde olmadığını anlıyoruz. Ama bu sene veya gelecek sene yahut da daha sonraki senelerde yazılacak listelerden birinde mutlaka bizim adımızda bulunacaktır. Onun için her an ölüme hazır olmalıyız. Fırsat elimizde iken böyle manevi ticareti kaçırmayalım. Bu fırsatlar bir daha ele geçmeyebilir. Bir daha Berat Kandili gelir ama biz görmeyebiliriz. Nitekim geçen kandilde beraber olduklarımızdan bazıları bu sene aramızda değiller. Cuma, Arefe, Bayram, Kadir, Berat, Miraç, Aşure, Mevlid ve Regaib gecelerinde ibadet etmek çok sevaptır. Hadis-i şerifte buyuruluyor ki, Berat Kandili gecesini ihya ediniz. Bir sonraki günü de oruçlu geçiriniz. Bu geceyi ganimet bilmeli, tevbe istiğfar etmeli, kaza namazı kılmalı, namaz dışında secde ederek secdede dua ve istiğfar etmeli. Mümkünse toprağa secde etmeli, secdeyi çok yapmalı. Kur'an-ı Kerim okumalı. Özellikle Rabbena Atina ve Amener Resulü'yü çok okumalı. En önemlisi de ilim öğrenmeli. En kıymetli ilim doğru yazılan ilmihal bilgileridir. Bunun için de tam ilmihal Saadet-i Ebediye ilmihalini okumalı. Allah-u Teala'ya hamd ve şükretmeli. Mümkünse din büyüklerimizin kabirlerini ziyaret edip feyizlerine kavuşmalı.
Büyüklerimiz için çok dua etmeli. Kendimiz ve bütün müminler için dua ve istiğfar etmeli. Namazdan sonra çok dua etmeli. Duada ısrar etmeli. Yani duayı çok tekrarlamalı. Gece bir saat kadar ibadet etmekle gece ihya edilmiş olur. Fakat vakti müsait olan gece daha az uyumalı. Ertesi günde oruç tutmalı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Berat gecesinde Allahümme erzukna kalben takiyen mineşşirki beriyen la kafiren ve la şakiyya duasını çok okurdu. Bu duayı çok okumalı. Büyük zatlar Berat gecesinde şöyle de dua ederlerdi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'inde Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz onun katındadır buyuruyorsun. Eğer benim ismim saitler yani cennetlikler defterinde ise orada sabit kıl. İsmim şakiler yani cehennemlikler defterinde ise ismimi oradan silip saitler defterine yaz. Ey büyük Allah'ım, kalpleri iyiden kötüye, kötüden iyiye çeviren ancak sensin. Kalbimi dininde sabit kıl. Dininden döndürme, ayırma. Amin. Efendim, bu vesileyle mübarek Berat Kandilinizi tebrik eder, hepimize ve İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan dilerim.
Günahlara pişmanız, affeyle ya Rabbi bizi. Günahlara pişmanız, affeyle ya Rabbi bizi. Zalim nefsin elinden sen kurtar ya Rabbi bizi. Zalim nefsin elinden sen kurtar ya Rabbi bizi. Af olduk.